Kıymetli öğretmenlerimiz, değerli velilerimiz ve sevgili öğrencilerimiz.
Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer, bir ve üç Eylül tarihleri arasında okul öncesi ve birinci sınıf öğrencilerine yönelik uyum eğitimleri yapılacağını duyurdu. Özer, mazereti dolayısıyla yüz yüze eğitime katılamayacak öğrenciler için T R T EBA ve EBA platformu aracılığıyla eğitime devam edileceğini belirtti. Yüz yüze eğitimin esaslarını açıklayan Özer, öğretmenler, öğrenciler ve personel okula maske ile gelecek. İhtiyaç halinde okulda maske dağıtılacak. Kurum personeli ve öğrenciler dışındaki kişilerin okula giriş ve çıkışları okul yönetimleri tarafından sınırlandırılacaktır dedi.
Öğrencilerimizin sağlıklı bir şekilde eğitimlerine devam etmeleri için aldığımız tedbirlerin başında eğitim personelimizin aşılanması gelmektedir. Özellikle belirtmek isterim ki Türkiye eğitim personelini öncelikli aşı grubuna alan ülkelerden bir tanesidir. Öğretmenlerimizin en az bir doz aşılanma oranı dün itibariyle yüzde seksen nokta otuz dörttür.
Öte yandan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da kabine toplantısının ardından yaptığı açıklamada okullarda altı Eylül'de yüz yüze eğitimin başlamasıyla birlikte henüz aşı olmamış öğretmen ve diğer personelin haftada en az iki defa P C R testi yaptırmasını isteyeceğiz. Aşı olmayan üniversite öğrencimiz ve çalışanlarımızdan da düzenli P C R testi yaptırmalarını talep edeceğiz demişti.